Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle güzel bir kart hazırlayacağız. Neden? Yeni yıl geldi değil mi? Yeni yıl kartlarımız var. Onlardan hazırlayalım, sevdiklerimize verelim dedim. Şimdi A dört boyutunda bir karton olabilir, renkli bir A dört kağıdı olabilir. Ben renkli bir A dört kağıdı seçtim. Bunu ikiye katladım gördüğünüz gibi. Şimdi kardan adam yapacağız sizinle birlikte. Bakalım nasıl yapalım. İki tane farklı boyutlarda yuvarlak aldım. Şimdi birininkini koyuyorum buraya. Kurşun kalemle çerçevesini çiziyorum. Hı hı. Bunu çizdik. Bir tane de kar kürem vardı. Onun yuvarlağını kullanayım dedim. Evinizde iki tane farklı boyutta yuvarlak bulun. Onu çizin. Sizin için de çizmesi kolay olur. Evet, çizdik. Gördünüz mü? İki farklı boyut kardan adam yaptık. Şimdi bunu ne yapacağız? Önce yapıştırıcımızı sürelim. Ama çok değil, azıcık süreceğiz. Bu arada yaptığımız etkinlik sonunda yaptı, hazırladığım bir oyundan size bir şeyler yapacağız. Şimdi hazırladığım oyundan kullanacağız. Evet, yapıştırıcıyı sürdük. Peki kardan adamı neyle yapalım? Şöyle biraz böyle kabartmalı kabartmalı olsun. Dedim ki pamuklardan yapalım. Evet, pamuğumuzu şöyle yapıştıralım. Hı hı. Pamuğumuzu yapıştırdık. Peki kardan adam bitti mi? Bitmedi. Hadi gelin bunu süsleyelim beraber. Şimdi öncelikle gözlerini yapalım mı? İsterseniz böyle siyah bulduğunuz bir boncuk da olabilir. Kalemlerle de olabilir. Ben şimdi kalem tercih ettim. Her türlü alternatif kullanılabilir. Bu sizin kardan adamınız. Hı. Evet. Şöyle kalem almışken şöyle iki tane de kol çizelim mi ona? Şöyle.
Hı hı. Şimdi de buna burun yapalım. Ya da önce papyonunu mu yapalım? Ne dersiniz? Önce papyonunu yapalım mı? Diyorum ki üçgen çizeyim. İki tane üçgenden papyon yapacağım. Nasıl yapacağım? Öncelikle bir tane üçgen çizdim. Siz de rahatlıkla görün diye kolay koyu bir siyah kalemle yapayım. Bu bir üçgen. Bir de onun yansıması olan üçgeni kullanınca papyon çıkıyor. Sizler üçgeni öğreniyorsunuz. Hatta soruyorum, hemen cevap veriyorsunuz. Evet, bu da hazır. Şuraya azıcık bir yapıştırıcı damlatalım. Ve papyonumuzu yapıştıralım. <laughs> Hep böyle şeyli mi olacak, biraz da değişik bir papyon olsun değil mi? Evet, burnunu da turuncu kağıttan yapalım. Onu da çizelim. Onu da üçgenden yapacağız. Buna da küçük bir üçgen çizeceğiz. Havucu hayal edin. Hafif üçgenimsidir havuçta, değil mi? Evet. Burnumuzu da keselim. Sonra hilal şeklini vererek ağzımızı da yapalım. Şuraya ağzımız içine yapıştırıcı sürelim. Hı. Eminim sizler de çok değişik güzel kardan adamlar yapacaksınız. Çünkü kardan adam her türlü şekilde olabiliyor. Herkesin hayal gücüne göre. Sizler de kendi hayal gücünüzü çalıştırın lütfen. Evet. Ben biraz klasik dışı bir kardan adam olsun istedim. Nasıl? Bakın ağzını da hilal şeklinde kestik. Burnunu da üçgenden yaptık. Evet. Güzel oldu mu sizce? Peki bu kardan adama bir de şapka yapalım mı? Ne dersiniz? Onu da neyle yapalım? Kağıttan mı, pastel boyayla mı yapalım? Neyden yapsak acaba? Evet, onu da pastel boyadan yapalım. Pastel boyanın hangi rengini kullanalım sizce? Mavisini kullanalım mı? Ya da mavi zemin olduğu için turuncuya geçiyorum. Turuncu yapalım.
Ona şöyle bir tane kocaman bir dikdörtgen çizelim. Sonra onun üstüne küçük bir dikdörtgen daha çizelim. Ve bunu boyayalım. Evet, her türlü aksesuarı kullanarak bir kardan adam yaptım. Evet. Şöyle sınırlarını da belirleyelim. Hı hı. Nasıl? Güzel, beğendiniz mi? Bir de beyazı kullanarak şöyle kar yağdıralım mı? Karlar yağsın, kar topu oynayalım. Ay, çok güzel oldu. Evet, nasıl, beğendiniz mi? Bakın, karlar da yağıyor. Evet, peki sizce bir şey unutmadık mı? İçine not yazmalıyız. Evet, bunları annenizden, babanızdan, bir büyüğünüzden yardım alarak yapabilirsiniz. Hemen yazalım. Yeni yılınız kutlu olsun. Evet. Yeni yılınız kutlu olsun çocuklar. Peki hangi yıla geçiyoruz? iki bin yirmi bir. Güzelliklerle gelsin hepiniz iki bin yirmi bir. Görüşürüz çocuklar. Ha, unuttuk. Size oyun gösterecektim. Şimdi ben bir torbamın içine çeşitli şeyler yazdım. Sizlerle ara ara çekelim ve yapalım, olur mu? Şimdi şöyle bir sallayalım. Sonra bakalım şimdi ne çıkacak karşımıza. Şöyle bir bakalım. Siz de değişik şeyler yazarak, oyunlar yazarak evde ailenizle birlikte oynayabilirsiniz. Bakalım bu kartımızda neler çıkmış. Senden bir şarkı dinlemek istiyoruz. Evet, mutlaka büyüklerinden birine şarkı söyle, olur mu? Görüşürüz.